Merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir ay. Evet, yükselen burcu balık, ay burcu balık, kendi balık olanlar. Evet balıklar, muhteşemsiniz. Satürn, Neptün sizin burcunuza retro yapıyor. Artık eski Satürn'le Neptün yeniden sizde. Fakat bu size iyi de gelecek. Mars da bu arada özellikle Yay burcuna geçecek. Uranüs Boğa burcunda retro yapacak. Jüpiter Yengeç'te retro yapıyor. Bu kadar retronun arasında size yarayacak retro, biliyor musunuz? Çünkü ay boyunca toprak ve sudaki retrolar Balık burcu için çok güzel. Sadece Merkür retrosu, çok dikkatli olalım. Onundan sonra Yay burcu sizin kariyer evinizde retroya başlıyor. Fakat bu retro güzel bir şey. Özellikle uzun süredir beklediğiniz iş pozisyonları ile ilgili beklediğiniz terfiler bir anda karşınıza gelebilir. Güzel bir şey bu sevgili balıklar. Çünkü çok bekliyordunuz. Aniden size gelecek olan müjdeler. Bir iş yerine girmek istiyorsanız ve bir türlü giremediyseniz size çok güzel izlenimler gelecek. Ama uzun süredir birlikte iş yaptığınız insanlar varsa el sıkışıp, tokalaşıp veda edebilirsiniz. Bu da e, Merkür Retrosu'nun size sağladığı olumsuzluklar. Şimdi sevgili balıklar, öncelikle Dolunay üçüncü iletişim evinizde gerçekleşiyor. Dolunay'ın orada olması sizin arkadaşlarınız, bağlarınız, bir sürü kardeş bağlarınızla ilgili konular Uranüsyen bir dolunay olacak. Biraz sürpriz konular karşınıza çıkacak. Biraz can sıkıcı olabilir. Bazı insanlarla patlama noktasında çekişmeler yaşayabilirsiniz. Özellikle küçük işletmeler, küçük iş işletmeleri veya akraba işletmeleri birbirlerine bu konuda kapışabilirler. Aman dikkatli olun. Fakat ayın yirmisinden sonraki yeni ayla birlikte Akrep Burcu'nda aniden yolculuklar çıkacaktır ama Merkür Retrosu'nu iyi kullanın. Eğer bu yolculuklar uzun süredir beklediğiniz yolculuklarsa muhteşem bir açılım. Bütün kariyer sizde. Ama beklemediğiniz konular varsa dikkatli olun veya gittiğiniz bir yolculukta eliniz boş da dönebilirsiniz. Merkür Retrosu bu konuda sizi birazcık yorabilir. Fakat Satürn-Neptün retroları genelde eski konuları, eski hataları yeniden gözden geçirmeniz için size yeni bir sunum getirebilir. Ve bu sunum sizin Yay burcundaki o retro ile takıştırabilir, kare yapabilir. Biraz gerilimli bir ay olabilir. Ama bundan Jüpiter'in Venüs Yengeç'teki retrosu yeniden sizi besleyecektir. Hani vardır ya, bazen kaçırdığımız fırsatlar için canımız yanar. Keşke, keşkelerimiz vardır, keşke olsaydı diye. İşte o keşkeleri telafi etmek için önümüze çok güzel fırsatlar gelecek. Siz sevgili balıklar, Satürn, Neptün, Jüpiter retrosu, Uranüs retrosunun Kıskacı altında kendinizi yeniden gözden geçirmeniz için müthiş bir fırsat ve ayın yirmi üçünden sonra güçleniyorsunuz. Çünkü aynı zamanda Merkür Akrep'e geçiyor. Yeniden fırsatlar karşınıza geliyor. Ama biraz kuyruğu dik tutmanızda ve hemen karar vermemenizde özellikle önem var. Çünkü çok önemli işler tam böyle bıçak sırtı konularla karşınıza çıkacaktır. Orada aldığınız kararlar çok önemli. Ayın yirmi üçünden sonra alacağınız kararlar gelecek hayatınızı da etkileyecektir. O konuda dikkatli olun diyoruz ve sevgili balıklarımıza da güzel bir Kasım ayı diliyoruz. Aralık'ta görüşmek üzere.